İlaç bilginizi test etmek istiyorsanız kendinize iki N sorusunu sorun. Neden ve nasıl? İlaçları öğrenmek için staj yaptığınız servislerde kullanılan ilaçların prospektüslerini evde okurum diye stok yapıyorsunuz. Hepinizin çantasında, odasında okunmayı bekleyen bir tomar prospektüs var. Ha, zaten görüldü atıp geçiyorsunuz. Hadi ama hepimiz öğrenci olduk. Şimdi aklınızdan bir ilaç tutun. Tıbbi terminoloji kullanarak önce ilacın sınıfını söyleyin. Bir de bu ilacı hastaya neden verdiğinizi düşünün. Peki bu ilaç nasıl etki ediyor? Etki mekanizmasını açıklamaya çalışın. Neden sorusuna cevap verebiliyorsanız ilaç hakkında yüzeyel bir bilginiz vardır. Nasıl sorusu ise daha derin bilgiyi test eder. Farmakolojiyi prospektüs bilgisi sanıp oradan öğrenmeye çalışırsanız diüretiklere idrar söktürücü, antiasitlere mide koruyucu, beta blokerlere de kalp ilacı demeye başlarsınız. İlaç prospektüsleri hasta ve yakınlarını bilgilendirmek için hazırlanmıştır. Sağlık profesyonelleri için değil. Zaten aradığınız bilgiyi de prospektüslerde bulamayacaksınız. İlaçların grubunu, farmakokinetiğini, farmakodinamisini de içeren doğru bilgi hemşireler için hazırlanmış farmakoloji kitaplarında aramalısınız. Sağlık ekibi içinde de tıbbi terminolojiyi kullanmazsanız hekimle bir hasta yakını gibi konuşmaya başlarsınız ki bu da mesleğimizin otoritesi ve saygınlığı açısından baltalayıcı bir şey. Peki stajda kitabın yanında yoksa ne yapabilirsin? İlaç sitelerine bakın. Hızlıca ilacın A T C koduna ve etki mekanizmasına göz atın. Tabi ilaç sitelerinde de seçici olmanız lazım. Sitede mutlaka birincisi uluslararası A T C kodu bulunmalı. Nedir bu kod? Anatomik ve terapötik kimyasal sınıflandırma sistemi. Yani ilacın etken maddesini, etki ettiği sistemi ve organı ve terapötik etkilerini sınıflandıran bir sistem. İkinci özellik ilaçların kısa ürün bilgisi dediğimiz farmakokinetiği, farmakodinamisi, farmasötik formu, pozoloji ve özel gruplarda kullanımını içermesi gerekir.